Teğmen.
Teğmen. Teğmen değilim artık general. Vatan hainiyim. Ba- babamın, ülkemin, ordumun emellerine ben hepsine ihanet ettim.
Bana da hain diyorlar oğlum. Senin bu vaziyette olmanın sebebi ne?
Sizin nefret bu hale getirdi. Beni de sevda. Öyle sevda bu hale getirdi. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Ben cezam neyse razıyım.
Sen Hacı Bektaş Veli'yi bilir misin?
Adalet her işte hakkı bilmektir.
Dostumuzla beraber yaralanır kanarız. Her nefeste aşk ile yaradanı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör. Kırk budaklı Şam'dan da kırkımız bir yanarız. Teğmen. Asker.
İstediklerinizi yaptım. Oğlumu görmek istiyorum derhal.
Henüz değil. Asıl istediğimizi Meclisi Mebusan'da yerine getireceksiniz. Eğer istediklerimizi harfiyen yerine getirirseniz oğlunuza kavuşabilirsiniz.
Oğlumu görmeden kat'a bir adım dahi atmam.
Hmm.
Bunu bir düşüneceğim. Lakin fazla umutlanmayın.
Siz Miralay ve sizin gibiler, sizin şahsi menfaatleriniz yüzünden vatan toprakları bu vaziyette. Hiç mi vicdanınız sızlamaz? Başınızı yastığa nasıl rahat koyuyorsunuz? Allah'tan da mı korkunuz yok?
Tahammülümün bir sınırı var Rıza Bey. Haddinizi aşmayın. Zira siz de şu anda kendi menfaatleriniz için vatanı satmak üzeresiniz. Ah, bu arada Miralay değil, Mirliva. Hayırlı istirahatler. Kim o?
Angela.
Ne işin var senin burada?
Rıza Bey'e eşlik etmek için vazifelendirildim.
Nasıl yapacaksın bunu?
Aa, insan her şeye hazırlıklı olmalı. Öyle değil mi? Malum belanın nereden geleceği belli olmaz.
Gözünü ayırma üstünden.
Hı, hiç merak etmeyiniz. Kendisine iyi bakacağım. Aa, bu arada kutlarım.
Hı? Ah, yeni rütbem içinse çok teşekkür ederim.
Yok, yeni rütbeniz için değil. İzdivacınızı işittim.
Teşekkür ederim. Angela, sizinle bilahare görüşmek için can atıyorum. Vazifenizden alıkoymayayım size. Rıza Bey.
Hayırlı akşamlar Rıza Bey. Ben Angela.
Peki. Aa, şayet bir ihtiyacınız olursa ben hemen yan odada olacağım. Rıza Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.